Selam arkadaşlar, ben Cevdet. Konumuz bir videoyu ya da ses kaydını bölmek. Ama bunun için yabancı bir üçüncü parti bir uygulamaya gerek yok. iPhone'un kendi uygulaması olan fotoğraflar uygulaması içinde de biz bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi birlikte kısa bir örnek yapalım. Küçük bir e, ses kaydı var, video kaydı. Onu birlikte nasıl e, parçalayacağımızı, parçalara ayıracağımıza kısaca bakalım. Şimdi ben e, fotoğraflar uygulamasını açtım. Orada kısa bir video var. Geçen gün onu müzik e, zil sesi yapmak için kesmiştim. Onu birlikte bir parça daha keselim. Kısa bir şey zaten.
Video, tarih, on dört Haziran, saat on kırk sekiz.
Açıyorum bunu.
Geri düğmesi.
Şimdi burada bakın
Video. Video seç. Şu anki konum sıfır saniye ilk çizgi yirmi beş saniye ayarlanabilir.
sıfır saniye yirmi beş saniye.
Değer ayarlamak için tık.
Yani hiç çalınmamış şu anda sıfır saniye ama toplamı yirmi beş saniye. E, bunu buradan ne kadar olduğunu, uzunluğunu öğrenebiliyoruz.
Oynat düğme.
Şimdi bunu kısaca oynatalım.
Duraklat.
Şimdi kapatıyorum tıklayıp.
Oynat.
Şimdi bakıyorum.
Şu anki konum dokuz saniye ilk çizgi yirmi beş saniye ayarlanabilir. Değer ayarlamak için tek parmak oynat düğme.
Tekrar biraz daha oynatacağım.
Duraklat. Oynat. Oynat düğme. Şu anki konum yirmi saniye ilk çizgi yirmi beş saniye ayarlanabilir.
Hmm. Şimdi yirmi saniyesini oynatmışız.
Değer ayarlamak için
Toplam yirmi beş saniye. Ben şimdi bu sondaki yirmi beş saniyenin beş saniyesini keseceğim. Ve şimdiye kadar çaldığım bölüm bana kalacak. Şimdi bunu birlikte yapalım. Bunun için alta iniyoruz ve düzenle tuşuna basıyoruz.
düzenle düğme. Ses yüksekliği, ses açık düğme.
Şimdi bakalım.
Video, başlık, daha fazla, düğ, daha fazla, düğ. Başlat, sıfır saniye, ayarlanabilir, gö, bitir, yirmi beş saniye, ayarlanabilir, görüntü, anahtar kare, bitir, yirmi beş saniye.
Şimdi sondan keseceksek buradan başlıyoruz.
Başlat, bitir, yirmi beş saniye.
Bitir. yirmi beş saniye diyor ya, tamamı yirmi beş saniyeydi. Ben şimdi yukarıdan aşağı tek parmakla fiskeler yapıyorum.
yirmi dört nokta dokuz saniye, yirmi dört, yirmi dört nok-, yirmi dört nokta beş
Yapmaya devam ediyorum.
yirmi dört nokta üç saniye, yirmi dört yirmi dört yirmi dört, yirmi üç, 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 yirmi, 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 yirmi iki nokta yirmi, yirmi, yirmi iki nokta bir, yirmi iki saniye, yirmi bir nokta dokuz saniye, yirmi bir, yirmi, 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 yirmi bir nokta üç, yirmi bir nokta iki, yirmi bir nokta bir saniye, yirmi bir saniye, yirmi, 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 yirmi nokta iki saniye, yirmi nokta bir saniye, yirmi saniye.
Evet, yirmi saniyeye geldim şimdi. Bu beş saniye, her saniye için on kere e, parmak hareketi yapmak zorundayız. Şimdi,
Dolaşma çubuğu, bir, daha fazla, daha fazla.
şimdi yukarıdaki yukarıdaki bitti düğmesine tıklıyorum.
Dolaşma çubuğu, daha fazla, düğme. Bitti, düğme. Videoyu kaydet, düğme.
Burada e, önümüze bir menü açılıyor.
Videoyu yeni klip olarak kaydet, düğme.
Yeni klip olarak kaydete tıklıyorum.
Videoyu yeni klip geri düğmesi.
Şimdi kestiğimiz bölüm ve tamamı olan bölüm ikisi de fotoğraflar albümünün içinde kaldı. Şimdi kestiğimiz o yirmi saniyelik bölüm en başa geldi.
Video, tarih, on dört Haziran, saat on kırk sekiz.
Şimdi bunu açıyorum kontrol etmek için.
Geri düğmesi. on dört Haziran, daha fazla, daha fazla, video. Paylaş, video, video seçici, vid, şu anki konum, sıfır saniye ilk çizgi yirmi saniye, ayarlanabilir.
Evet, sıfır saniye yirmi saniye. Yani o yirmi saniyelik bölümü, baştaki bölümü kesip ayırmış olduk. Diğer tamamı da zaten bir sonra o da video, video olarak zaten e, fotoğraflarda video içinde e, o da var zaten. O da kaybolmuyor. Böylece istediğimiz bölümü kesebiliyoruz. Ama eğer baştan keseceksek o zaman e, diğer bölümden başlıyoruz. Baştan kesmeye başlıyoruz. Yani sondaki bölüm kalsın istiyorsak o zaman baştan kesmeye başlıyoruz. Yani tersini yapacağız. O zaman tersini yaparken de parmak işaretiyle yukarıdan aşağı değil, e, aşağıdan yukarı e, parmak hareketi yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu da pratik bir çözüm. Sadece burada zorluk yanı e, çok fazla parmak hareketi yapıyoruz. Her saniye için on kere, on kere, on kere parmak hareketi yaparak aşağı doğru ve yukarı doğru çıkmış oluyoruz. Evet, bu da aslında e, uzun videolar için tabii ki geçerli değil. Yani on dakikalık, yirmi dakikalık onları yapmak bu yöntemle çok uzun zaman alır. Ama bir dakika, iki dakikalık e, zil sesi yapmak için vesaire e, bunu iPhone'daki fotoğraflar uygulamasının içinden böylece kesip parçalayabiliriz. Sanıyorum anlaşılmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.